Yukarıda şekilde sınıf tahtasında yazılı olan sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi buraya baktığımızda ne diyor? Ders matematik rasyonel sayılar örnek olarak ne vermiş? Onu beşe bölmüş, bir A bölümü bulmuş. A bölümü bulduysa bu A bölümü kaçtır? Onu beşe böldüğümüzde A'yı kaç bulmuş oluruz? iki bulmuş oluruz. A eşittir iki. Sonra ne vermiş bize? A artı sıfır virgül dokuz üzerinde ne var? Devir var. Bunu nasıl yazmış oluyorduk? dokuz üstünde devir olduğu zaman A eşittir. Pardon, A artı diyeceğiz. Burayı temizleyelim. A artı sıfır virgül dokuzu ne olarak yazarız? dokuz bölü dokuz olarak yazabiliriz yuvarlamak için. Burada x. A kaçtı? iki. Artı ne diyeceğiz burada? bir eşittir x. X yerine yani burada üç yazabiliriz. Yazalım. bir eksi bir bölü üç bölü. Burada neyimiz var? Eksi birimiz. Buraya üç yazdık. Sonrasında tekrar kesir çizgisi. Burada üç. Burada yine bir var. Üstten başlayıp aşağıya doğru işlemleri yapa yapa inmemiz gerekiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman burayı bir kutu içine alarak gösterelim. Buranın eşiti ne olmuş olacak baktığımız zaman iki bölü üç. iki bölü üç. Sonrasında bakarsak buraları tekrar yazalım. bir eksi bir eksi iki bölü üç çarpı bu üçü ne yapacağız? Ters çevirdiğimiz zaman ne yapar? bir bölü üç yapar. Burayı çarptığımız zaman ne yapıyor bakarsak iki bölü dokuz. birden iki bölü dokuz çıkartırsak bir eksi burası üç kaç yapmış olur? yedi bölü dokuz yapmış olur. Bu üçü yine ne yapmış olacağız? Ters çevirmiş olacağız. bir eksi yedi bölü dokuz çarpı bir bölü üç. Bu neye eşit olmuş oldu? bir eksi yedi bölü yirmi yediye eşit oldu. yirmi yedi ile biri çarptık. yirmi yedi. bir, yedi çıkarttığımızda ne olur? yirmi bölü yirmi yedi olur. Yani cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş olur.